Son fizik bükücü, fizik çözer, metin çözere, Modern Fizikol'e hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın. Arada bir biz de böyle gezelim. Şimdi güzel kardeşlerim, bir AYT denemesiyle birlikteyiz. Gaziantep Prime Kurs'tan sevgiler, saygılar. O noktadan geçen mil etrafında serbestçe dönen pervanenin uçlarına F büyüklüğündeki kuvvetler şekildeki gibi uygulanıyor. Buna göre pervanenin uçlarına etki eden kuvvetlerin O noktasına göre oluşturduğu bileşke tork. Evet. Nedir? Şimdi bakalım, zaten kalemimiz var. Sevgili arkadaşlar bakın, şu kuvvetin oluşturduğu tork bu yönde. Şu kuvvetin oluşturduğu tork buna zıt yönde. Şimdi baktığımız zaman bu da F çarpı A, bu da F çarpı A. Eşit büyüklükte ve zıt yönde mi? O zaman kardeşim sıfır.
0.
Şuna bakalım. Bunun oluşturduğu torkun bak şu dönme noktasına göre bu yönde. Şunun oluşturduğu bu da bu yönde. O zaman ne oldu kardeşim? İkisi de aynı yönde olduğu için F çarpı A, F çarpı A, bak F çarpı A, bu da F çarpı A. Yazalım. FA, FA. Topladım. 2FA olacak.
Yusuf abi, ben sizi bölüyorum, özür dilerim.
Ha, şimdi.
Kerem, ne zaman başlayacağız seninle?
Evet arkadaşlar, araya bir şey karıştı. Şimdi yalnız burası B'ymiş ya. Hiç ben o A'yı B'yi görmedim. Kerem kardeşim sen de bunu desene. Bak bunu buraya alalım. Bunu buraya alalım. Bu F çarpı B. Şu bak bu bu yönde F çarpı B. Bu bu yönde F çarpı A. Şimdi şuna bakalım. Şu F çarpı dik gel B. Aha bu F çarpı B. Bu evet, bu da aynı yönde F çarpı A. Şimdi şu yöne artı desem anam babam. Ha, bu da artı değil mi? Bu ne oldu? Eksi oldu.
Hı hı.
O zaman artı FB eksi FB, Allah rahmet eylesin.
Götür.
2 tane FA aynı yönde. Cevabımız 2FA. İkisi de aynı yönde döndürür değil mi? Ben de sonradan gördüm BA'yı ya hiç. Evet sevgili dostlar, hemen geçiyoruz. İplerde oluşan gerilme kuvvetlerinin bacağa uyguladığı bileşke kuvvetin büyüklüğü F, ipin ucundaki kum torbasının ağırlığı G olduğuna göre anam babam F uygulamış. Şimdi şu mecburen bir ipteki gerilme aynı olmak zorunda mı? Zaten şu ipteki gerilme de kum torbasının ağırlığına eşit mi? Mecburen bunlar eşit olduğu için bileşkede açıortay üzerinde olacak.
Hı hı.
Aradaki açı 120 ise bunlara eşit. Yani T, T, F eşit.
Eşit.
F eşittir T, o da eşittir G.
F kaç G'dir? 1G'dir. Cevabımız Ceyhan.
C.
Hemen geçelim biraz hızlı bir şekilde. Şuraya gittik. Şimdi hava direncinin önemsenmediği ortamdaki yatay düzlem üzerinde doğrusal yörüngede sabit büyüklükteki hareket etmekte olan arabanın içinde oturan Kerem. Burada da kardeşimizin ismi de Kerem. Topu havaya fırlattıktan bir süre sonra top tekrar eline düşüyor. Şimdi Kerem kardeşim bak sen bunun üzerindesin. Top da buraya gitti. İkinizin de yatay hızı aynı. Sen bunu sadece mesela bir otobüste düşün. Bir cisim attın eline tekrar düştü değil mi?
Evet.
Sen bunu sadece yukarı aşağı görüyorsun değil mi? Kerem'in arkadaşlar gördüğü hız bu olacak. Efendime söyleyeyim Zeynep ise yerde olduğu için hem aracın hızı hem de yukarı doğru düşey atılan hızın bileşkesini görecek. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Peki şimdi diyor ki arabanın yere göre hızıyla topun Kerem'e göre fırlatma hızı eşit. O zaman bunlar eşitmiş. O zaman bu açıda kusura bakma 45 olacak.
Hı hı.
Yani Adıyaman.
Evet.
Hemen ilerle. Doğrusal bir yolda hareket eden K cismine ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 0 T zaman aralığında K cismi ile ilgili. Kardeşim önce yavaşladı, durdu, ters yönde hızlandı mı?
Hı hı.
Hız zaman grafiğinde alan bize yer değiştirmeyi verecek, eğim bize ivmeyi verecek.
İvmeyi verecek.
Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bunun konum zaman grafiğini bak çizdiğinizde önce pozitif yönde yavaşladı, durdu, ters yönde hızlandı mı? Ve tekrar aynı yere geldi. Bunun ivme zaman grafiğini çizecek olursam hep sola yatık değil mi?
Evet.
Sola yatıksa ivme negatif ve sabit.
Negatif. Hı hı.
Hareket yönü değişmemiştir. Değişmiştir. Bak burada.
Hı hı.
Bak yukarı doğru giderken aşağı doğru gitmişsin. Sağa giderken sola gitmişsin. Eledim. Biri ele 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 ele. Etkisinde kaldığı net kuvvetin yönü değişmemiştir. Evet.
Evet.
Çünkü ivme sabit.
Hı hı.
Çok güzel. İvmesi değişmemiştir. Zaten arkadaşlar 2 doğruysa 3 de doğrudur. Evet, cevabımız 2, 3. Denizli. Güzel bir soru. İlerle kardeşim. Sürtünmesi önemli yatay düzlemler üzerinde arabalar durmaktayken bir nolu durumda K arabası dışında bulunan bir vatandaş topu fırlatıyor. 2 nolu durumda L arabası üzerinde bulunan kişi. Evet, fırlatıyor. 3 nolu durumda M arabası üzerinde durmakta olan kişi koşmaya başlıyor. Eksi x yönde harekete geçer. Arkadaşlar bu momentumun korunumudur. P ilk eşittir P son.
Evet, şimdi şu arkadaşlar araca geldi değil mi? Çarptı bak. Bu sistemin toplam momentumu korunacak. Bu topun momentumu sola doğru iken sağa doğru oldu mu?
Hı hı.
O zaman toplam momentum başlangıçta solaydı. O zaman bu da sola doğru gitmeye başlayacak. Ya zaten hani böyle bir cisme dışarıdan sola doğru bir kuvvet uygularsan sola doğru gider yani.
Sola doğru gider.
Bu biraz da yani günlük hayattan bile anlaşılabilir. O halde arkadaşlar bir kere şu K kesin var mı?
Var.
Var. Zaten dördünde görüldüğü gibi. Bunu sevgili arkadaşlar bakın ilk durumda toplam momentum 0 değil mi? Bunun momentumu ne? Sağa doğru. O zaman aracın momentumu da sola doğru olmalı ki sıfırlasın.
Evet. Sola doğru.
O halde L de var mı?
Var.
Var. M'ye bakıyorum. İlk momentum 0. Bu sola doğru koşmaya başlıyor. Momentum 0 olabilmesi için bunun sağa doğru gitmesi lazım.
Sağa doğru olması.
O zaman M yok. Cevabımız Balıkesir. Parçacık ve karşıt parçacıkla ilgili aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Sadece kararlı parça. Bütün parçacıkların karşıt parçacığı vardır arkadaşlar. Elektronun karşıt parçacığı proton değil, pozitrondur arkadaşlar. Pozitron. Yüklü bir atom altı parçacık ile karşıt parçacığın yükleri tam zıttır. Biri artı biri eksidir. Zaten parçacıkla karşıt parçacığın kütleleri aynıdır. Değil mi kardeşim? Yükleri zıt işaretlidir.
Sıfır.
Büyüklükleri aynıdır, zıt işaretli. Fotonun karşıt parçacığı fotondur. Kesinlikle doğrudur. Zaten doğruyu soruyor. Denizli. Atom altı parçacıkların kütleleri karşıt parçacığın kütlelerinden büyük değildir. Eşittir.
Eşittir.
Evet. Şimdi bir limit hız sorusu gibi görüyorum. T eşittir 0 anda aynı ortamda bulunan yüksekliklerden serbest bırakılan. Evet, aynı ortamda bulunan yüksekliklerden, hangi yüksekliklerden onu söylememiş. Bırakılan eşit kütleli pimpon topu ve badminton topuna ait zaman grafiği. Evet. Şimdi muhtemelen bulunan aynı yüksekliklerden bırakılan demiş olabilir. Ya da farklı da demiş olabilir. Oraya bir şey demesi lazımdı yani. O bizi bakalım ne kadar ilgilendiriyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Limit hıza ulaştıklarında badminton topuna etki eden direnç kuvveti pimpon topuna etki eden direnç kuvvetinden büyüktür. Şimdi kardeşim direnç kuvveti K A V kare.
Kare.
Şimdi yalnız bu eşit kütleli demiş.
Hı hı.
Bu limit hızda direnç kuvveti ne? Cismin ağırlığına eşit.
Evet.
O zaman bunlar eşit olacak. Etkiden direnç kuvvetinden büyüktür, yalan. İkisi de mg. Çünkü bize bir de K'ları vermesi lazım. Tamam, bunun hızı büyük ama K'yı bilmiyorum. Bunda K'sı büyük.
Hı hı.
Nereden o zaman göreceğim? Kütlelerin eşit olduğunu.
O zaman birisi demek ki iki kesin doğrumuş. Sıfır T zaman aralığında pimpon topunun aldığı yol badminton topunun aldığı yoldan büyüktür. Lan zaten kör müyüz? Hız zaman grafiğinde alan bize neyi verecek? Yer değiştirmeyi.
Yer değiştirmeyi.
Yani bu kesin zaten. Limit hıza ulaşıncaya kadar topların ivmelerinin büyüklükleri azalır. Evet, çünkü bak eğim bize ivmeyi veriyor. İkisinde de eğim ne yapıyor? Azalıyor.
Azalıyor.
Yani arkadaşlar bu cisimler limit hıza gelene kadar azalan ivmeyle hızlanır. Azalan ivmeyle bak eğim azalıyor. Evet, kesinlikle doğru. 2, 3 Edirne. Evet sevgili dostlar, diyor ki hangileri doğrudur? Pipetin içinden geçirilmiş ağırlığı önemsiz ipin bir ucuna K, diğer ucuna L cisimler bağlandıktan sonra pipet şekilde gibi düşey konumda tutularak K cisminin O merkezli R yarıçaplı yörüngede düzgün çembersel hareket yapması sağlanıyor. K cismi dengededir. Kardeşim dengede olması ne demek? Ya duruyor ya da sabit hızlı hareket. La bu sabit hızlı hareket mi? Buna etkeden bir merkezci kuvvet var da.
Evet.
Bir merkezci ivme var. Arkadaşlar düzgün çembersel hareket yapan cisim kesinlikle dengede değildir. Dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Etki eden net kuvvet de nedir? Merkezcil kuvvettir.
Kesinlikle
O zaman buna nanay diyoruz. O zaman kardeşim bir ele, bir ele, ele, ele bak. 3 şık eledim. Evet, L cismi dengededir. Duruyor. Allah'ın emri. Zaten belli yani, iki doğru. L cisminin kütlesi K cisminin kütlesinden büyüktür. Bakın arkadaşlar doğrudur. Bu MG. Bak dikkat edin. Şu ipteki gerilme MG değil mi? Bu ipteki gerilmenin bir bileşeni merkezcil kuvveti, bir bileşeni de bak cismin ağırlığının MK çarpı G'yi dengeliyor. Daha bileşeni. O zaman bu T bundan ne olacak? Büyük olacak.
büyük olacak.
Hipotenüs dik kenarlardan daha büyüktür diyoruz. Cevabımız ne oldu? 2, 3.
3.
Denizli. Evet. Sığaçlarla ilgili bir soru. Buna göre 1 ve 2 nolu durumlarda sığaçta depolanan yükün değişimi hakkında ne söylenebilir? Diyor ki birbirine yaklaşıyor. Şimdi bakalım C eşittir epsilon A bölü D değil mi? Birincide D küçülüyor mu? C artıyor. Bununla ilgili diğer matematiğimiz ne? Yük eşittir Q CV. Şimdi eğer üreteç bağlıysa potansiyel sabit.
Sabit.
Potansiyel sabit C artarsa Q artar.
Artar.
O halde bunları eledim. İkinciye bakalım. Diyor ki dielektrik sabitinden daha büyük olan bir madde yerleştiriliyor. Onda da epsilon artıyor. Epsilon artarsa da C artar. C artarsa da yük artar. Cevap Adana.
10. sorumuz, radyasyondan faydalanarak yapılan anam babam çalışmalar yaşam standartının gelişmesine önemli katkıda bulunmuştur. Yani radyoaktif, tabi bunlara dikkat etmek lazım. Atom bombası yaparsan da herkesin anasını ağlatır. Bir memleket iptal. Karbon eksi 14 yöntemiyle arkeolojik eserlerin yaş tayini. Evet. Bu arkadaşlar radyoaktivite ile ilgilidir. PET, pozitron emisyon tomografisi ile kanserli dokuların tespit edilmesi. Evet. Pozitron emisyon tomografisi. Nükleer enerji reaktörlerinden elektrik enerjisi üretilmesi kesinlikle doğrudur. Bu pozitron emisyon tomografisi PET. Parçacık karşıt parçacık değil mi?
Evet.
Parçacık karşıt parçacık. Efendim. Evet sevgili arkadaşlar, zaten burada da görüldüğü gibi pozitron emisyon tomografisinde bir parçacıkla karşıt parçacık bir araya geldiğinde birbirini yok ediyor. Elektromanyetik dalgaya dönüşüyor. O elektromanyetik dalga sinyal bilgisayarda görüntüleniyor. Evet kardeşim, cevabımız 1, 2, 3 Edirne. Kafa bir gitti geldi. Bakalım. Mıknatıslar arasındaki düzgün manyetik alana paralel olan iletken tel çerçeveye bağlı kol birinci konumdan ikinci konuma sabit açısal hızla 90 derece döndürülüyor. Buna göre 0 T zaman aralığında. Evet arkadaşlar. Şimdi döndürüldüğünde manyetik akı değişiyor değil mi? Şu anda manyetik akı sıfırken artacak. Manyetik akı azalır. Hayır, artar. Çünkü şu anda manyetik akı sıfır. Evet. Şimdi bir konumundan bir konumu hangisi? Birinci konumdan ikinci konuma sabit hızla. Şu bir konumu şu mu? Ha, o zaman doğru. Evet. Şu anda arkadaşlar bakın bir konumu buysa bak değil mi? Şu şekilde. Manyetik alan da böyle dik geliyor ama böyle olduğunda sıfır. Geçmiyor. Evet. Azalır, doğru. Tel çerçevede bir yönde indüksiyon akımı oluşur. Tel çerçevede oluşan indüksiyon akımının şiddeti sabittir. Bu kesin yanlış. Zaten bu alternatif akım oluşuyor. Arkadaşlar bu 3 kesin yanlış. 1 doğru. Efendime söyleyeyim. 2'ye bakalım. Şimdi şurayı bir silim de bir görün. Şimdi ne diyor? Diyor tel çerçevede bir yönünde akım oluşur. Şimdi arkadaşlar manyetik akı bu bir yönünde de yanlış. Çünkü bu sürekli bir değişim içerisinde ama 90 derecelik periyotta oluşma durumunu sormuş. Şu şekilde manyetik akı, bak manyetik alan sağa doğru değil mi burada?
Manyetik alan sağa doğru, tamam. Burada azaldığı için burada oluşan manyetik alan zıt manyetik alanla aynı yönde olacak. Azaldığı için aynı yönde, artarken zıt yönde. Tamam. Buradaki o zaman manyetik alanın sağa doğru oluşabilmesi için akım burada bu bir yönü falan filan, ben bu bir yönden çok da bir şey anlamadım. Çünkü bunun üzerinde bu yönde mi diyor. Şöyle olursa
Şunu şuraya çeviriyor.
burada buna da ben bir bakayım. Evet, bir konumundan iki konumuna çevirmiş. Bu yönde. Evet, bu yönde dönmüş. Bu yönde döndüğü için evet, manyetik akı azalmamış. Manyetik akı artmış. İlk düşündüğüm gibi. Çünkü o zaman şu enteresan, evet. Şu bir konumu. Bir konumu şunu mu temsil ediyor?
Galiba.
Evet. Bir konumunu temsil ediyorsa tamam.
Hı hı.
Tamam, bir doğru. Zaten bu yanlış. Evet, manyetik alan arkadaşlar azaldığı için bununla aynı yönde, bununla aynı yönde olduğu için şöyle bir akım oluşacak. Yani şu tarafından gelip bu tarafından gidecek. O tarafından gelip bu tarafına gittiği için o zaman buna zıt yönde oluşacak. Biraz garip bir soru arkadaşlar. Ben söyleyeyim yani bu biraz enteresan. 3 boyutlu çünkü çizmeye çalışmış. Ortalık birbirine girmiş. Aşağıdaki bir nolu film röntgen cihazı, iki nolu film ise manyetik rezonans cihazı ile elde edilmiştir. Şimdi manyetik rezonansta sevgili arkadaşlar ne var? Elektromanyetik, kullanılan elektromanyetik dalga radyo dalgaları. Radyo. Burada ise X ışınları kullanılıyor. İster X ışını olsun, ister radyo, ister görünür bölge, ister bütün elektromanyetik dalgaların boşluktaki yayılma hızları aynıdır. Bunu unutmayalım. V1 eşittir V2. Bundan dolayı şu iki şıkkı eledim. X dalgasının arkadaşlar X ışınlarının yani elektromanyetik dalgaların dalga boyu daha küçük olacaktır. Dalga boyu en büyük olan kimdir?
Rad.
Radyo dalgalarıdır. Lambda 2 büyük, lambda 1.
1.
Evet. Geldik atom fiziğiyle. Taban enerjisi durumundaki hidrojen atomunun elektronu N eşittir 4 nolu enerji düzeyine uyarıldıktan sonra, aha buraya uyarılmış. Aha buraya uyardım.
İki nolu enerji düzeyine geri dönüyor. Yani Balmer serisinden bir ışıma yapıyor. Hidrojen atomundan enerjisi şu kadar olan foton salınır. Şu aradaki farka bak. 12.75'ten 10.2'yi çıkar 2.55. Doğru. Açısal momentumdaki değişim delta L N H bölü 2 pi. Evet. Şimdi 4'ten 2'ye geldiği için ne azalmış? 2 azalmış değil mi? Buraya 2 yaz. 2'ler gider. Evet. H bölü pi kadar azalır. Gerçekleşen ışıma Lyman değil Balmer serisi olacak.
Vardır.
Lyman 1'e geliyor. Balmer 2'ye. Lyman, Balmer, Paschen, Bragg, Pufend. Gerçi onlar çok fazla bizi ilgilendirmiyor şu anda ama Leyla babasına pasta, börek postaladı gibi bir kodlama var. Evet, cevabımız ne oldu kardeşim? 1-2 mi?
1 ve 2.
Balıkesir, Bandırma. Evet, son sorumuzdan hemen geçtik. Şimdi tek renkli ışıkla gerçekleşen tek yarıkla kırınım deneyinde şekil 1'deki gibi ekran A noktasında merkezi aydınlık saçağın B noktasında birinci, evet, B noktasında ise birinci aydınlık saçağın orta noktaları bulunmaktadır. Yani birinci aydınlık saçak B noktası, burası merkezi aydınlık saçak, birinci aydınlık saçak. O zaman bu saçak genişliğidir, değil mi?
Evet.
Evet. Tamam. Deney düzeneğinde şekil 2'deki gibi yarıklar arasına saydam olmayan bir engel yerleştiriliyor. Yani bu engel yarık uzaklığını W ne yaptı? Küçülttü.
Küçülttü.
Ha. Şimdi delta X. Buna ne diyoruz bu delta X'e kardeşim? Saçak aralığı.
Saçak.
Ha. O neye eşit? Lady Viana.
Hı hı.
Lambda L bölü V N. N ortamın kırıcılık indisi. Ha, bu küçüldüğü için saçak genişliği ne yaptı? Büyüdü.
Büyüdü.
Bu A tam buraya ortasındayken şimdi buranın ortasında olacak. Kayacak. Merkezi aydınlık saçak iki yönünde kayar. Doğru. B noktasındaki aydınlık saçak bir yönünde kayar. Niye kaysın kardeşim? Hepsi aşağı doğru kayacak.
Hı hı.
Yanlış. X uzaklığı artar. Evet.
Evet.
Yani cevabımız 1 ve 3 Denizli.
1 ve
Sevgili arkadaşlar, bu mevzuyu da bitirdik. Denememizi bitirdik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Devamını biliyorsunuz.